Herkese merhaba arkadaşlar. 13 Ocak Salı. BİM sofra ve temizlik ürün fiyatlarına birlikte bakalım. İlk olarak Orkide mısır yağı 5 litre 375 lira. Efsane Osmancık pirinç 5 kilogram 330 lira. Orkide natürel sızma zeytinyağı 1 litre 270 lira. Saban nohut 2,5 kilogram 140 lira. Saban bulgur çeşitleri 65 lira. Yaprak kırmızı mercimek 2 kilogram 82 lira 50 kuruş. İpekköy domates salçası 135 lira. Efsane tam buğday unu 2 kilogram 59 lira 50 kuruş. Fit ekmek çeşitleri 69 lira. Becel paket margarin 42 lira 50 kuruş. Marbir siyah zeytin 225 lira. Kaya tuzu 17 lira 50 kuruş. Kilikya beyaz sirke 5 litre 69 lira. Sebzeli erişte 39 lira. Sıvı bulaşık deterjanı 129 lira. Peros konsantre çamaşır yumuşatıcısı 139 lira. Genel temizlik sıvısı 105 lira. Sıvı çamaşır deterjanı 94 lira 50 kuruş. Lavabo fayans temizleyici 129 lira. Köpük çamaşır suyu 46 lira 50 kuruş. Süper güç mutfak yağ çözücü 47 lira 50 kuruş. Sıvı sabun 89 lira. Arap sabunu 52 lira 50 kuruş. Çift katlı ovma telli temizlik bezi 52 lira 13. Ocak Salı. BİM sofra temizlik ürünleri bu şekildeydi. Sizce fiyatlar nasıl? Ne alınır? Yorumlarınızı bekliyorum. Ürünlerden erken ve hızlı haber almak için kanalıma abone olup zili açabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli alışverişler.